Merhaba arkadaşlar, karışım problemlerinin ikinci videosuyla karşınızdayım. Hadi başlayalım. Şeker oranı yüzde kırk olan altmış gram şekerli su karışımı kırk grama düşürülünceye kadar su buharlaştırılırsa son halinde karışımdaki şeker yüzdesi kaç olur diyor. Şimdi arkadaşlar buraya bir not düşmüşüz. Buharlaşan suyun oranı neymiş? yüzde sıfır olarak alınıyormuş. O zaman ben şimdi bunu bu kutu çizersem. Baştaki halim neymiş benim? altmış gramda yüzde kırk şeker varmış değil mi? Ben diyor buharlaştırma olduğu için çıkartıyorum. Bundan bir miktar çıkartacağım diyor. kırk grama düşecek diyor. kırk gram olacak diyor. Bu yeni oluşan karışımın yüzdesini istiyor bizden. Tamam, e bunun altmış gramın kırka düşmesi için buradan yirmi gram çıkartmak gerekmiyor mu? Evet. E bu su buharlaştırılmıyor muydu? Buharlaşan suyun oranı neydi? Sıfırdı. E bitti işlem buraya kadar. Bunu anladıktan sonra gerisi sadece işlemleri düzenlemek. Neydi? altmış gramda kırk bölü yüz ise yirmi gramda sıfır yazıyorum direkt. Eşittir kırk gramda Z bölü yüz değil mi arkadaşlar? E burası zaten sıfır geliyor. E şunların ikisinde de yüz olduğu için götürüyorum bunları. Çarptığım zaman iki yüz kırk ne oluyormuş? kırk Z oluyormuş değil mi? Şu sıfırları götürürsem. Bir yerde bir hata yaptık. iki yüz kırk değil iki bin dört yüz çünkü arkadaşlar. yirmi dört, iki de sıfırımız var. iki bin dört yüz. Sıfırın birini götürürsem bunun son hali iki yüz kırk eşittir dört Z olmadı mı arkadaşlar? E benim buradan Z'm neymiş? Yani yeni oluşan karışımdaki şeker yüzdem neymiş? altmışmış. Yani cevabımız Bursa'ymış. Devam edelim. Ne diyormuş örneğimizde? yüzde yirmisi tuz olan üç yüz gram tuzlu su karışımından kaç gram su buharlaştırılırsa karışımın tuz yüzdesi yüzde otuz olur. Şimdi burada ne kadar su buharlaştırıldığı bilinmiyor bakın. Burada buharlaştırılan suyu istiyor zaten. Şöyle kalemin rengini değiştirelim. O zaman yine bir çizelim, görün, anlayın. Ne diyor arkadaşlar? Başta üç yüz gramım varmış benim. İçerisindeki tuzun oranı da yüzde yirmiymiş değil mi? Buharlaşma olduğu için eksi diyorum. Bundan ne kadar çıkartacakmışım? X gramı çıkartıyorum. E buharlaşmanın yüzdesi neydi? Yüzde sıfırdı. Az önce de not yazmıştık zaten. E, en sonunda ne olacak arkadaşlar o zaman? Toplam gramım benim üç yüz eksi x olmayacak mı? üç yüz eksi x gramım kalacak burada. Bizden ne oluyormuş? Bunun yeni oluşan karışımın yüzdesi yüzde otuzmuş. Bizden burada kaç gram su buharlaştırıldığını istiyor. O zaman arkadaşlar ne yapıyoruz? Ee, üç yüz çarpı ne oluyor? yirmi bölü yüz değil mi? Eksi x çarpı sıfır eşittir. Ee, üç yüz eksi x çarpı otuz bölü yüz değil mi arkadaşlar? Düzenlediğim zaman şununla şunu çarp, sadeleştirirsem üç gelmez mi? E buradan altmış eksi burayı yazmıyorum. sıfırla çarpılınca sıfır oluyor. Eşittir. Ne oluyor? Şunlar bir sadeleşsin. Şu sıfırlar birer tane gitti. Ne oldu burada? üç yüz eksi x çarpı üç bölü on mu oldu? E onu şuraya atarsam altı yüz eşittir üç yüz. Bir yerde hata yapmadık değil mi arkadaşlar? Tamam. üç yüz eksi x çarpı üç değil mi burası? E ben bunu düzenlediğimde altı yüz, bir yerde hata yaptık sanki. Nerede yaptık? Şu işlemimizi tekrar bakalım. üç yüz çarpı yirmi bölü yüz eksi x çarpı sıfır bölü sıfır, üç yüz eksi x çarpı. Tamam, burada şu yüzleri bir götürsek. Oradan yapalım gelin arkadaşlar. Buradan kafamız karıştı. Ne yapıyor? üç yüz çarpı yirmi eksi x çarpı sıfır eşittir üç yüz eksi x çarpı üç dersek. üç değil otuz dersek değil mi? Düzenlediğimiz zaman ne yapıyormuş? Bakalım altı bin eşittir. Buradan dokuz bin eksi otuz x mi geliyormuş arkadaşlar? İşte ben burada düzenlediğimiz zaman şunu karşıya atarsak ne yapar? Eksi üç bin eşittir otuz x eksi otuz x. Eksileri işaretleri çarparsam ne oluyor? İki tarafı da eksiyle çarptım. Artı üç yüz eşittir otuz x oldu. Sıfırları birer tane sadeleştirdim. X'in buradan ne geliyor? üç yüz bölü üç geliyor. Buradan ne oluyormuş x'imiz? yüz geliyormuş. Yani Adana. Burada bir işlem hatası yaptık galiba arkadaşlar. Ama yine aynı işlem çıkacaktır, emin olun. Sadece bir sıfır eksik yazdık bir yerde. Devam ediyoruz. X kabında tuz oranı yüzde beş olan yüz elli gramlık bir karışım vardır. Y kabında tuz oranı yüzde on olan yüz seksen gramlık bir karışım vardır. X kabın, kabındaki karışımın iki bölü beşi, Y kabındaki karışımın bir bölü ikisi karıştırılınca oluşan karışımın tuz oranı yüzde kaçtır diyor. Şimdi önce ne kadar gramların karıştığına bakalım mı arkadaşlar? X kabının ne oluyormuş? yüz elli gramı yok mu? X kabında yüz elli gramlık e, karışım varmış. O zaman bunun ne olacakmış? iki bölü beşiymiş. Bunun iki bölü beşi ne yapar arkadaşlar? Şununla şunu sadeleştirirsem otuz değil mi? Çarptım. Buradan X'ten yani altmış gram gelecekmiş. Peki Y'den ne kadar oluyor? Bakalım. Y'de yüz seksen gram varmış. yüz seksen gramın bir bölü ikisi alınacakmış. Buradan da doksan gram alınmayacak mıymış? E tamam. <clears throat> Ne oluyor o zaman? Şöyle çizelim gelin. Canlansın kafanızda. Bu X'miş. altmış gram alınıyormuş. Yüzde kaç? Yüzde beşmiş.
Artı Y'den kaç alınıyormuş arkadaşlar? doksan gramdan yüzde on alınıyormuş. yüzde on alınıyormuş. E yeni karışım ne oluyor o zaman? doksan artı altmıştan yüz elli gram. Yüzde Z'si bilinmiyor. Bizden zaten yeni oluşan karışımın tuz yüzdesini istiyor. Şimdi ne yapıyordum ben? Yüzdelerini yazmıyorum arkadaşlar. altmış çarpı beş diyorum. Hepsinde yüz olduğu için onu yazmıyorum direkt. Artı doksan çarpı on eşittir yüz elli çarpı Z diyorum. Tamam mı? Çarptığımızda üç yüz artı dokuz bin değil mi? Evet, eşittir neye? yüz elli Z'ye. Evet, buradan ne yapıyor arkadaşlar? dokuz ile onu çarptım. yüz elli şey dokuz bin değil dokuz yüz. Buradan baktığımızda ne oluyor? iki bin eşittir yüz elli Z ise, tamam mı? Şu sıfırlar giderse yüz yirmiyi on beşe böldüğümüz zaman Z'miz ne gelir bizim? sekiz gelir arkadaşlar. O zaman yeni oranımız neymiş? yüzde sekizmiş. Yani Bursa. Devam edelim. yüzde otuzu şeker olan bir miktar karışımın üç bölü yedisi dökülüp yerine dökülen miktar kadar şeker ekleniyormuş. Son durumda şeker yüzdesi ne olur diye soruyor bize. Bakın burada küçük bir de not düşmüşüz. Karışımın bir kısmı dökülünce karışımda maddelerin oranları değişmiyormuş arkadaşlar. O zaman ben şimdi bu maddeye ne diyeyim? yedi L desem ben tamamına. Tamam mı? Tamamına yedi L diyorum. O zaman ne yapıyor arkadaşlar? yedi L'nin üç bölü yedisi ne kadar döküldüğünü bulalım önce. yediler gitti. üç L dökülüyor. Dökülünce tamam, dökülen miktar kadar da şeker ekliyormuşuz. Şimdi bunu kutularla göstereyim size, daha rahat anlayın. Bakın çizdim kutumu. yüzde otuzu şekermiş, yedi L'ymiş. Tamam mı? Bundan ben bir miktar döküyormuşum. Döktüğüm miktar üç litreymiş. Dökülen şey çıkartılmaz mı? Evet, azalıyor sonuçta. üç litre azaltıyormuşum. Dökülünce karışımdaki maddelerin oranları değişmez demişim. O zaman bunun oranı neymiş? yüzde otuzmuş hala. Devam ediyorum sorudan. Yerine dökülen miktar kadar şeker ekliyormuşum. Bir şey eklendiği için artı yazmıyor muyum? Evet. Tamam o zaman. Ne diyorum? Dökülen miktar üç litre. E şekerin içine, yani şekerli suyun içine şeker eklediğim zaman ne oluyordu? yüzde yüz alıyordum aynı madde eklendiği için. O zaman bunun oranı ne? yüz değil mi? Tamam. Son durumda bizden yüzde kaç şeker oluştuğunu sormuyorum arkadaşlar. E bu kaç L oluyor o zaman? Şimdi yedi litreden üç litre çıkarttım. dört litre kaldı. E dört litreye tekrar üç litre şeker ekledim. Buradan ne geldi? yedi litre olmadı mı arkadaşlar? Yapmam gereken tek şey bunları yerine koymak. O zaman ne yapıyorum? yedi çarpı otuz diyorum. Yüzdelerini yazmıyorum. Bakın hepsinde yüz var zaten.
Eksi diyorum üç çarpı otuz artı üç çarpı yüz eşittir yedi çarpı z diyorum, tamam mı? Şimdi buradan iki yüz on geliyor. Eksi doksan artı üç yüz eşittir yedi z demiyor muyuz? Tamam. Devam edersek ne yapıyor arkadaşlar? Buradan e, çıkartırsak dört yüz yirmi geliyor. Bu da neye eşitmiş? yedi z'ye. Evet, ben her tarafı yediye bölersem yüzdemi bulmaz mıyım? Evet. yediye böldüğümde yüzdem ne çıkıyormuş? altmış. Yani şeker oranı yeni karışımın yüzde altmışmış. Devam ediyoruz. Ne diyor sorumuzda? yüzde sekseni şeker olan yirmi gram şekerli su ile yüzde ellisi su olan kırk gramlık şekerli su karıştırılıyor. Elde edilen yeni karışımın su oranı yüzde kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar bakalım bizden ne istiyormuş? Su oranını istiyor. Tamam. Burada yüzde sekseni şeker olan demiş. Bakın şeker oranı vermiş. Şurada neyi vermiş? yüzde ellisi su olan. Tamam, bizden suyu istediğine göre bu iki ifademi de suyu, suya göre düzenlemem gerekmiyor mu? O zaman birinci şeyde yüzde seksen şekerse yüzde yirmi su olmaz mı arkadaşlar? Evet. O zaman çizeyim ben şöyle kaplarımı. yüzde yirmisi suymuş yirmi gram şekerli suyun. Bunun bir de diğerinde neymiş? kırk gramlık şeyin, şekerli suyun yüzde ellisi su diyor bakın. yüzde ellisi. Tamam, bizden ne istiyor? Yeni oluşan karışımın yüzdesini, su oranını. O zaman ne yapıyoruz? altmış gramda yüzde Z'dir diyoruz. Bunları topluyoruz. Düzenlersek ne olur o zaman? yirmi çarpı yirmi, yüzdelerini yazmıyorum. Hepsinde var. Artı elli çarpı kırk eşittir Z çarpı altmış diyorum. Düzenlediğimde buradan dört yüz, buradan yirmi, iki sıfır daha iki bin eşittir altmış Z. Düzenlediğimizde iki bin dört yüz eşittir altmış Z ise sıfırları götürüyorum. Z'm ne geliyor buradan? kırk mı geliyor arkadaşlar? E benim yeni su oranım ne oldu? yüzde kırk oldu. Karışımın yeni su oranı yüzde kırkmış. Devam edelim. Ne diyor sorumuzda? X kilogram şeker Y kilogram un ile karıştırılıyor. Bu karışımın ağırlıkça yüzde kaçı şekerdir diyor. Şimdi bana ne olarak vermiş arkadaşlar? Şeker istemiş bizden. Bizden şeker istemiş. O zaman benim şekere göre çözmem gerekiyor.
X kilogram şeker vermiş, Y kilogram un vermiş. Şimdi şöyle bir çizeyim. Kafanızda canlansın diye gösteriyorum. Bu X kilogram, tamam mı? Şeker. E şekerin yüzdesi ne oluyordu arkadaşlar? Şeker istendiğinde şeker koyduğumda yüzde yüz almıyor muydum bunun oranını? Evet. E, diğer kutumda ne varmış? Y kilogramdı. Tamam. Ne? Un koyuyorum ama. Un koyduğumda o zaman içerisinde şeker var mı unun? Yok. O zaman bunu sıfır almaz mıyım arkadaşlar? Evet. E, yeni oluşan karışımım ne benim? X artı Y kilogram değil mi? Yüzde kaç? Z. Bizden bunu istemiyor mu arkadaşlar? Evet. Bakın X kilogram şeker diyor. Sonucu şeker istediği için yüzde yüz alıyorum. Y kilogram un diyor. Tamam, Y kilogram un ama şeker olmadığı için onun içerisinde yüzde sıfır aldım. Bizden devamında ne istiyor? Düzenlememizi istiyor. Bakıyoruz o zaman X çarpı yüz artı Y çarpı sıfır eşittir X çarpı X artı Y çarpı Z olmuyor mu? Evet. E ben burayı düzenlersem yüz x eşittir X artı Y çarpı Z. E benden zaten Z cinsinden istemiş bakın şıklardan. O zaman ben ne yapıyorum? yüz x bölü X artı Y diyorum. Z'yi yalnız bırakıyorum ki sonucum çıksın. Bakalım şıklardan. Ne diyor? yüz x bölü X artı Y. Adana gitti. Bursa gitti. Ceyhan gitti. Denizli. Bakın cevabımız Denizli. Burada da Y'li vermiş kafamızı karıştırmak için bunu da eliyoruz. Arkadaşlar bu videomuz da burada sona erdi. İnşallah anlamışsınızdır. Görüşürüz.